Alman e, abimiz şu an tarlayı biçiyor. Şöyle biraz daha geleyim. Daha kusura bakmayın. Şimdi bir tur gidiyor, bir tur geri geliyor. Şöyle. Burası Almanya'nın e, Neu-Ulm şehri. Yani Bayern eyaleti. Burası Bayern'e bağlı. Bayern ayrı bir eyalet oluyor. Burada biraz daha ekimler geç olabiliyor. Burada e, iklimlerden dolayı. Şuradan göstereyim size daha net olsun diye. Umarım görüntüleri iyi çekiyordur. Biçer devri markası Deutz. Çok yeni model değil, eski model de değil ama e, burada herkes kendi e, biçer döverini kullanıyor. Burada bizim ülkemiz gibi e, biçer döveler ayrı para vermiyorlar dönüm başına. Kendi mallarını, kendi elinden geldiğince kendi ürünlerini kullanıp burada ekip biçiyorlar. Diyeceksiniz ki adamların elinde imkan var. Doğru. İmkanları var, yapıyorlar.